Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun başından da anlayacağınız gibi kil hamurundan bahsedeceğiz. Araçların üzerinde belli bir zamandan sonra ufak ufak harelenmeler oluşuyor. Yani siyah noktalar, ne bileyim gözünüzde görüp göremeyeceğiniz bazı şeyler oluyor. Beyaz araçlarda bu kendini çok fazla belli ediyor ama renkli araçlarda bu kendini çok fazla belli etmiyor. Size tavsiyem şu. Eğer ki aracınızı yıkadınız veya yıkattınız, daha sonra kuruladıktan sonra elinizi şöyle koyun. Eğer ki kaportada güzel kayan bir yüzey varsa aracınızın kaportasında herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama aracınızı yıkadınız, işlem bitti, kuruladıktan sonra şöyle bir yapın. Eğer ki elinize pütürler geliyorsa, ki bu bariz büyük bir şekilde gelecektir. O zaman bu aracın kirlenme zamanı gelmiştir. Bazı arkadaşlar diyor ki kil işi zor. Zor değil arkadaşlar. Uygulaması çok basit. Bir arabayı yaklaşık biraz eliniz hızlıysa 15-20 dakikada komple dönebilirsiniz. Biz şimdi size şöyle söyleyeyim. Gel dostum. Şimdi kili uygulamanın şartları şu. Bir tane oto şampuanlı su ayarlayacaksınız kendinize. Bu şekilde köpüklü su olacak. Bir de kiliniz olacak. Bu 3M'in kili ama ben önermiyorum. Arkadaşımızın aracında olduğu için hani bununla bir gösterelim dedik size. Size tavsiyem Meguars'ın kil hamurlarını almanız. Hem daha uzun ömürlü hem de daha kaliteli işler elde edebiliyorsunuz. Şimdi niye köpüklü oto şampuanı kullanıyoruz? Mesela şu aracın şu anda burası kuru. Bakın hamur gitmekte zorlanıyor ama buralar ıslak. Yani kolay gezdirebilmeniz için ve araca yapışmaması için özellikle şampuanlı su kullanmanız gerekiyor. Şimdi uygulamayı gösteriyorum. Uygulaması çok basit. Şu şekilde hamurunuzu ilk önce güzelce ovacaksınız. Hani ben bunu biraz Siz daha fazla yoğurun. Hamuru ince bir hale getirin. Yani şöyle tam elinize girecek şekilde. Ondan sonra aracın üstüne ilk önce şampuanı vuruyorsunuz. Arkasına bu şekilde bütün her yerine gezdiriyorsunuz. Tabii bundan önce videonun başında görmüş olduğunuz gibi aracınızın temiz olması lazım. Güzelce temizleyin. Temizledikten sonra bu şekilde uygulamaya başlayın. Yani şimdi görmüş olduğunuz gibi şu kadar kısmı az bir şey gezdirerekten bu şekilde, yani çok fazla güç harcayıp bastırmanıza da gerek yok. Hatta şurada bir tane leke var ama bu taş izi herhalde, aynen çıkartmadı. Bu şekilde şu anda araç temiz. Temiz olduğu halde bile hamurumuz yavaş yavaş kirlenmeye başladı. Getir dostum. Görmüş olduğun gibi bak şuralarda lekeleri görüyorsunuz. Yani şu anda aracın üzerindeki o nokta nokta olan parçacıkları çekip bünyesine alıyor. Şimdi bunu en çok yapmanızı tavsiye ettiğim yerlerden bir tanesi, eğer ki sileceklerinizin ömrünü uzatmak istiyorsanız, hani bu sileceklerde yağmurlu havalarda atlamalar oluyor, ne bileyim düzgün silmeme oluyor. Bu tarz şeylerin önüne geçmek istiyorsanız, ben bunu aracıma uygulamam ama benim ön camım temiz olsun diyorsanız muhakkak ama muhakkak kil hamuru alıp aracınızın ön camına uygulayın. O da aynı şekil. Mesela şimdi aracın demin kullanmadığımız yerine uygulamamızı yapalım. Bakalım ön camdan neler çıkacak. Bir de ona bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bazı yerlerde zorlanıyor. Bu da şu demek oluyor. Yani şu bölgede bir şeyler var. Gitmiyor. Kaygan olmasına rağmen gitmiyor. Ön camda biraz daha fazla emek harcarsanız bakın buralar bayağı bir sıkıntılı. İnsanı yoruyor. Şimdi bunda çok fazla bir pislik gelmedi ama dediğim gibi aracın sahibi arkadaşımız aracına normalde 3-4 ayda bir uyguladığı için bu araçta çok fazla sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar böyle arabanın etrafında tamamen dönmenin bir anlamı yok. Görmüş olduğunuz gibi kaportada, cam kısmına da uygulamayı bu şekilde yapıyorsunuz. Uygulama işleminiz bittikten sonra Aracı tekrar yıkamanız gerekiyor. O yüzden benzin istasyonunda yapıyorsanız bu işi benzin istasyonundan ayrılmayın. Böyle sessiz sakin, toz toprak olmayan bir noktada yaparsanız sevinirim. Ki üstüne yine tekrar toz toprak binmesin. Kil hamurunuzu pisletmesin. Bu hamuru ne kadar kullanabilirim derseniz bendeki Meguars'ı ben zamanında 15-20 sefer kullanmıştım. Yani hamurunuzu yere düşürmedikten sonra devamlı, mesela şu anda burası pislendi bunun. Ondan sonra bunu başlıyorsunuz sıkmaya bu şekilde. Tekrar yumuşatıyorsunuz. Yumuşattıktan sonra temiz olan yüzeyle tekrar yayaraktan başlıyorsunuz uygulamaya. Yani hep aynı yüzeyle değil. Kaputa uyguladınız. Bunu sıkıyorsunuz. Genişletiyorsunuz. Ondan sonra başka tarafa geçiyorsunuz. Yan kısmı yaptıktan sonra tekrardan aynı şekilde bunu şey yapıyorsunuz. Yine sıkıyorsunuz. Arkasına geçiyorsunuz. Böyle kısım kısım bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. Dediğim gibi Meguars kullanan arkadaşlar mesela hamurla işiniz bitti. Tekrar bunu bu şekilde yumuşatın. Suyun içinde veyahut da yani hafiften nemli bir şekilde bırakın. Kapağını kapatın veya hava almayacak bir noktaya koyun. O şekilde kalsın. 6 ay sonra tekrar çıkartıp temizleyebilirsiniz.
Başlattım abi.
Arkadaşlar şu bölgede görmüş olduğunuz gibi demir tozları var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hepsini aldı. Yani bazı noktaları biraz bastırmanız gerekebilir. Bu dediğim gibi hamurun kalitesiyle de alakalı. Bakalım başka şurada var. Sarı sarı. Ah, aldı. Yok etti. Yani siz bunu gözle görmezsiniz ama dediğim gibi çok yakınına yaklaştığınız zaman arabanın her tarafında demir tozu, kil, ne bileyim ağaçtan akan reçineler, bu tarz şeyler arabada çok fazla var. Şimdi son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Aracınızı yıkadınız, killediniz. Ondan sonra her tarafı pürüzsüz oldu. Tekrar soktuğunuz aracı yıkamaya, kuruladıktan sonra size tavsiyem orta kalite bir tane cila almanız. Yani pasta değil, cila. Eğer ki fırsatım olursa onun da bir gün videosunu çekeceğim. Hatta kille birleştiririz onu da. Cilayı alıyorsunuz. Normal bir süngerle silip fiber bezle de kuruladıktan sonra aracın bütün her tarafını geçiyorsunuz. Geçme işleminiz bitti. Artık beziniz zaten temiz olduğundan dolayı biraz da cilalanmış olacak beziniz. Bezi hiç şey yapmayın. Kalkın ön camı başlayın silmeye kuru bir şekilde. Ön cam kuruyken, bez kuruyken zaten bez kuru oluyor. Ön camı da güzelce bir silin.
Aracınızda 70-80 km hızı geçtikten sonra çok hızlı bir yağmur ya dahi yağsa silecek çalıştırmanıza gerek kalmayacaktır arkadaşlar. Bunu ben daha önceki araçlarımda fazlasıyla yaptım. Zamanım ve fırsatım olmadığı için onlarla alakalı video çekememiştim. Size tavsiyem kili uyguladıktan sonra güzel bir orta kalite dediğim gibi veyahut da daha kaliteli bir cila alarak da aracınıza uygulayın. Özellikle metalik olan araçlarda ciddi manada araç kendini belli ediyor. Şu şekilde anlatayım. 2009 yılında sıfır bir tane Megane 3 almıştım. Aracı 2016'nın başlarında sattım. 2016'nın başlarında sattığımda araç hala kaporta olarak sıfır gibi gözüküyordu. Bunun sebebi de bir, aracı yaklaşık 2 ayda bir killemem ve akabinde devamlı bu şekilde cilalarla arabayı beslemem oldu. Ve ciddi manada araç hani ben buradayım diyordu. Aynı renk, aynı tipte bir araçla yan yana koyduğum zaman benim araç bayiden sıfır alınmış gibi gözüküyordu. Eğer ki araçlarınıza bu şekilde değer verirseniz emin olun daha fazla yarın bir gün değerinde satarsınız. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.